Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz daha önce e, gizli başarımlar var demiştik. Gizli başarım görevleri ve onlar e, yavaş yavaş açığa çıka-, çıkar. Açığa çıktığında da ilk biz paylaşırız demiştik ve arkadaşlar e, daha önce paylaşmıştık bir tane premium sandık alma ve bunu bir dakika içinde alabiliyorduk. Şimdiki de yine bir bedava premium sandık alma arkadaşlar. Bu premium sandığı nasıl alacağız sizlere onları göstereceğim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce daha fazla böyle başarım görevlerinin ilk bu kanalda gelmesi için şöyle güzel bir like ve abone olursanız çok sevinirim. on iki bin aboneye doğru gidiyoruz. Ee, bizi ilk defa izleyenler bu videoda güzel bir abonelik bırakırsa abone patlaması bekliyorum arkadaşlar. Ve güzel de bir like bekliyorum. Yorumlarda da, e, yapamayanlar varsa muhakkak yazsın, yardımcı olayım arkadaşlar. Şimdi bunun işi yapmanız gerekenleri ben size videolu olarak göstereceğim. Ee, görevimiz çok basit arkadaşlar önce. Görevimiz çok kolay. Ee, şöyle şimdi bir tane takım arkadaşı bulmanız gerekiyor yalnız. Ya da böyle yani rastgele girerseniz onda çok zorluk çekersiniz. Şöyle bir tane görevimiz arkadaşlar, takım arkadaşını bombayla ya da, e, benzin bidonu, molotofla patlatacaksınız arkadaşlar. Muhakkak patlatacaksınız. Şöyle bir gireyim. Bakın bir tane yan hesabıma ben istek attım. Şimdi geldi. Kesinlikle rank astığınız, rankınız yüksek olduğu yerde yapmayın bunu ama. Muhakkak yapmayın arkadaşlar. Şimdi giriyoruz buna. Şöyle eşli seçelim ve Livik seçelim arkadaşlar. Bu arada on dokuzuncu sezon Royal Pass'te kilitlendi. Yeni sezon bugün sabah beşte geliyor. Gelir gelmez de Royal Pass'ın ilk videosu bizim kanalda olacak. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi başla diyelim. Bir maça geçelim hemen. Evet, haritayı indir. Bundan haritayı indirmişim. Tamam, Erangel açalım, fark etmez. Hemen başla diyelim ve başlasın. Maça girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uçaktayız. Ee, şöyle Mightly'e doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Yapmamız gerekeni söyleyeceğim. Ondan sonra bombayı falan bulduğumuz sizlerle, e, videoyu durduracağım. Arkadaşlar yapmamız gereken bizim değil, arkadaşımızın bizi patlatması gerekiyor. Mesela benim kendi hesabım Burak Sonmez değil mi? Yani arkadaşınıza girdiniz. E, ikiniz de birbirinizi bir o patlatır, bir o patlatır. İkiniz. Yani bu görevi peki kaç kere yapmak gerekiyor onu da göstereceğim. Şöyle bir atlayışımızı gerçekleştirelim. Gelenler de var, inşallah sorun çıkmaz. Şöyle bir atlıyoruz arkadaşlar. Şöyle atladık. Şimdi ben bomba bulayım, buradayım. Evet arkadaşlar, bombayı buldum ve şu an bize arkadaşımız patlatacak. Şöyle bakın, el bombasını çekiyoruz. Ee, bu görevi yapmak çok zor değil arkadaşlar. Dediğim gibi yani bir tane takım arkadaşı bulmanız gerekiyor. Şöyle patlattım, görüyorsunuz. Patlattık, tamam mı? Şimdi devam et diyeceğiz. Ee, kesinlikle rank kastığınız şeyinize girmeyin. Görevi hızlı tamamlamanız için hemen hızlı bir şekilde yapmanız lazım. Bunu böyle yaptık arkadaşlar. Ee, siz Görev. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada bir şey göstereceğim ilk önce. Başarım daha tamamlamadık. O ayrı da. Şunu bir topla. Başarımlara giriyoruz ya. Bu görev ee, çok arkadaşlar asla gözükmüyor biliyorsunuz. Gizli görev zaten. Bu görevi gözükmemiz için, gözük, e, gözükmesi için başarımlarda bunu tamamlamamız gerekiyor. Yani bunu ne kadar yapacağız biliyor musunuz? yirmi defa arkadaşlar arkadaşınızı patlatacaksınız. yirmi defa. E, şu an yirmi defa yapmak da benim için zaman alacak. Size hemen başarımın fotoğraf olarak ekrana yansıtmasını vereceğim. Bir saniye arkadaşlar, bir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar, tekrar karşınızdayım. Görevi e, buldum. Bakın şöyle bir şekilde açıyorum hemen. Ekranınıza gelecek. Bu şekilde arkadaşlar, böyle takım olmaz olsun başarımını tamamladın. yirmi başarım puanı veriyor. Ve size de bir tane premium sandık veriyor. Bir tane premium sandık e, az değil. yirmi başarım puanı hiç az değil. yirmi başarım puanı çok iyi başarım puanı kasanlara. E, daha fazla gizli görevler gelecek arkadaşlar. Bu gizli görevleri de e, sizlerle paylaşacağım. Çok kolay bir şekilde yapıyoruz çoğunu. Bunu da yani bunu yapmakta çok zaman almaz hem arkadaşınıza hem size. Yirmi defa bunu yapacaksınız ama bakın arkadaşlar, bunu da söyleyeyim. İnce detayı, yirmi defa bu olayı, az önce yaptığımız olayı arkadaşınız size, siz arkadaşınızı bombayla, molotofla, yakıt bidonuyla, arabayla ya da arabayı sıkarak, yani yan yanayken patlatırsanız arkadaşlar yirmi defa böyle takım olmaz başarımını olmaz olsun. Böyle takım olmaz olsun başarımını tamamlıyorsunuz ve bir tane premium sandık, onun yanı sıra da yirmi başarım puanı veriyor arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, bir diğerinde biliyorsunuz paraşütle atlama vardı. O da bir dakika içinde oluyordu. Şimdi de arkadaşlar sezon on dokuz geldi biliyorsunuz. Ee, sabah beşte gelecek ve kanalda videosu direkt olacak. Direkt sizlerle birlikte paylaşacağım. Royal Pass'ı ilk bakışı bizim kanalda olacak. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Güzel bir abonelik bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.